Arkadaşlar ben Elifsu Öztaş. Deli'nin kanalına hoş geldiniz ve ben Deli'nin. Adım Elifsu Öztaş, zaten birçoğunuz bilir. Şimdi ben yarın benim deneme sınavım olduğu için ve benim de çalışmam gerekiyor. Dedim ki kendime telefonu bir dur dedim. Gideyim testimi çıkartayım, testimi güzel yine deneme sınavıma çalışayım. Zaten elli beş soruymuş. Yani bunlar deneme sınavları biraz zor, biraz e, yani kolaymış. Öğretmen de kolay işte kesirlerini falan bir şey dedi. Ben öyle e, şey yaparım. Kendime şöyle pasta çıkarttım. Kaşıkla yiyorum arkadaşlar ben. Kolam bir litre. Ama şu kolayı ya bunlarla ben en çok şey yapabiliyorum. Şişmanım falan demeyin. Ev falan sıcak. O yüzden şort falan şey giydim. Arkadaşlar şimdi ben bunları şeyime götüreyim. Testimi falan açarken görüşürüz. Çünkü biraz matematik falan hepsinden çöz, çözeceğim. Hepsinden beş beş falan yapabilirsem anladığımı anlamadığımı boş bırakırım. Şimdi odamda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben test kitabımı aldım. Şunları falan silgiye gerek yok. Zaten şu popcorn falan yanımda var. Test kitabım şu. Şimdi içeceğim ben. Yudumlayarak başlıyorum. Matematik açacağım. Şu. Hem okuyayım hem de daha güzel olur. Şunu alacağım. Kimse bana karışmıyor zaten. Aşağıdaki belirten sayılardan hangileri okunuş doğru verilmiştir? altı yüz yetmiş dokuz, yedi yüz on iki. Hayır tabii ki de. Ama ben bunu bu kalemle yaptım aslında. Şöyle olacak arkadaşlar. Bu cevaplı cevap cevaplamıyor diyene şurada yaptım. üç yüz altı. Yukarıdaki okunuşu verilen sayılardan abaküste gösterilenlerden aşağıdakilerden hangisidir? altı yüz bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı yüz altı, B şıkkı. sekiz yüz on dokuz. Yukarıdaki verilen üç basamaklı doğal sayının basamak değerleri aşağıdaki verilenlerden hangisidir? Yüzler basamağı dokuz yüz A, onlar basamağı on, birler basamağı sekiz. C, B şıkkı. Yüzler basamağı seksen, onlar basamağı on, birler basamağı dokuz. C, yüzler basamağı yüz, onlar basamağı seksen, birler basamağı dokuz.
Cevap B şıkkı. Çünkü yüzler basamağı seksen, onlar basamağı on, birler basamağı e, dokuz demek zaten e, işte harfimiz sekiz yüz on dokuzdu. Bu arada ben gerçekten işaretliyorum. Bu benim normal test kitabım. Ben çözüyorum ama bazen değişik yerlerden yapabiliyorum. yedi yüz iki sayısının yüzler basamağındaki rakamın aşağıdakilerden yüzler. yedi cevap B. Yukarıdaki verilen ay dört yüz kırk sekiz yukarıdaki verilen üç basamaklı doğal sayının onlar basamağındaki rakamın basamak değerlerinin hangisidir? Verilen üç basamaklı doğal sayının onlar basamağı kırk cevap B. iki birlik artı yedi onluk altı yüzlükten oluşan sayı aşağıdakilerden hangisidir? altı yüz yetmiş iki A. Arkadaşlar ben bunu çözeyim hem de şunun jelatinini açacağım. Uf, ben jelatinini açtım. İlk başlayayım. Hı. Arkadaşlar ben şu soruyu da sizlerle cevaplayayım. Şimdi gerisini ben yapayım çünkü yalnızlığa ve sessizliğe ihtiyacım lazım. yüz yetmiş altı sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değerleri ile birler basamağındaki rakamın basamak değerleri toplamı kaçtır? Ben anlamadım. Şunu şöyle yapayım. Şimdi tam şunu yapalım bari. Bunu yapacağım gibi düşünün. dört onluk, üç birlik, sekiz yüzlükten oluşan sayı aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru okumuş? A sekiz yüz kırk üç. sekiz yüz kırk üç cevap. Arkadaşlar ben gerilerini işte tek cevaplamam gerekiyor. İşte fene, hayat bilgisini Türkçe'ye geçince açarım. Çünkü böyle yapamam. Hep, hep bütün soru bitmez yani. Kapatıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar ben matematik testimi yap, yapacağım kadar biraz tatsız durumlar oldu. Şimdi beşinci üniteden bir sayfa geldi. Şuraya yapayım. Şimdi birkaç soru birlikte yapalım. Çileğinde.
Hmm. Hmm. İnsanlar benim ışık kaynağı olduğumu düşünüyor. Aslında ben üzerime gelen ışığı yansıtıyorum. Kendisini yukarıdaki gibi tanıyan cisim hangisidir? A. Ay. C. E, E, A. A. Ay. Çok da mesaj geldi. E, C. Neydi? Ateş böceği. C'de şimşek. E, ben A diyorum. A diyorum. Direkt A diyorum. Şimdi şu son soruyu da yapayım biraz. Ee, yukarıdaki tabloya göre ışık kaynağı yazılı olduğu kutuları kırmızıya, kırmızıya diğerlerini sarıya boyarım. Işık kaynağı, el feneri, şimşek. Hmm. Ya ben bunu ya şimdi kafam karıştı. Şimdi o yüzden şöyle bir bir şey koyayım. Ama bu son soruyu da yapayım. Bence biraz şurayı matematikten birkaç sayfa daha yapacağım. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde kullanılan ışık kaynağı biri değildir? Değildir. Altında çizmişler zaten, değildir. Ben de şöyle bir şey yapayım. A işte C mum. Altı böyle Alaaddin'in sihirli lambası gibi şey. C'de adını böyle eskilerden olur ampul gibi bir şey. Işık kaynağından biri değildir. Şu diyorum, B diyorum. Şey olan. Aşağıdaki verilen ışık kaynakları hangisinde tükü, tükenebilir, tükenebilir değildir? Tükenebilir. A. El feneri, C. E, B. Ateş, C. Ya anne şuna bak. Korkuyorum. Fıs fıs var. Tamam arkadaşlar ben şimdi kaç diye de kesti vardır. O zaman cevap C. Evet arkadaşlar ben yer değiştirdim. Orada biraz annemin dediği şeylerden. Bakın bu benim tohumlu kalemim.
Arkadaşlar ben de dersime o kadar çalışmam gerek ki. Şimdi benim denemem oldukça şimdi üçüncü sınıfın konuları falan dördüncü sınıfa geçince nasıl yapacağım? O konular bir ders konu olduğu için şimdi biz şarkı falan da diyoruz. Onun konu dördüncü sınıfın konuları biraz daha fazla olduğu için çok şey olduğu için kazık olduğu için ee, öğretmen vakit bulamayız dedi ve üçüncü sınıfta yani şimdi şimdi şarkılar açmaya başlıyor. Biz de öğreniyoruz. Şimdi biz şunu öğrendik. Ee, sesim çok kötü, abartmayın. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluğu verendir. Şu dünyadaki en sevi, sevinç kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en iyi, tam bu yoktu pardon. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar elleri tutuşsa, bir yerin olsa, hayat bayram olsa. Bütün dünya buna inansa, bir, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi güçlü... Eh, unuttum arkadaşlar, seslerimi kusabilirsiniz. Kulaklıkla dinleyenleri ya patladı. Yani sesim kötü olabilir. Seni mi ilgilendirecek ulan? Eşşoğlu eşek seni. Biliyorsunuz arkadaşlar koronavirüsü, şu konuyu değiştireyim. Biliyorsunuz arkadaşlar koronavirüsü hakkında birçok birçok bildiği, bildiği büyüklerimiz var. Ve biz de bunları korumak için yani koronavirüs olmadan maske takmak saçma. Ama size şimdi bir öğretmen gibi anlatayım çünkü bu, bu konuyu iyi dinledim. Şimdi ellerimizi yıkarken böyle sudan geçirmiyoruz. Sudan geçirince mikrop hala elimizde kalıyor. İlk önce sabunumuzu sıkıyoruz elimize.
İlk, pardon yanlış anladım. Elimizi sudan geçiriyoruz. Sabunumuzu alıyoruz elimize, sıkıyoruz, güzel yine yıkıyoruz. yirmiye kadar, elliye kadar falan güzel yine şöyle tırnak şeylerini şöyle, şöyle, şöyle falan yapıp güzel yine yıkayın. Ama diyelim bir yemek, yiyecek falan aldınız. Onu elinizi yıkamadan sakın yemeyin. Çünkü bunu yerken elinizdeki mikroplar ağzınızdan geçecek, bağırsaklarınıza, bağırsaklarınızdan ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Elinizi yüzünüzden uzak tutun. Ağzınızdan, burnunuzdan, gözünüzden. Gözünüzü şöyle falan yaparken gözünüzden girebilir. Burnunuzu şöyle falan oynarsınız girebilir. Elinizi şöyle yaptın diyelim, şuradan girecek. Bunları unutmayın sakın. Çünkü bunlar gerçekten önemli. Ama bak böyle işte kapı kolunda filan işte böyle pislik bir yere dokundun. Hapşırınca hapşır dedin. Hemen elini yıka. Çünkü ne olduğumuzu biliyoruz. Hemen e, eczaneden bir kolonya alın. Bizde var. Getiriyorum. Okula e, götüreceğim hatta. Şöyle yeni bir şey aldık. Bunu okula götüreceğim. Kolonyamızı şöyle göstereyim. Elimize sıkıyoruz. Güzel yine şöyle filan yapıyoruz. Şöyle güzel yine. Bu güzel yine kokuyor işte. Hem e, çok alkol olanları falan sürerseniz öldürüyor. Bir tane bir şey diye diyeceğim. Eczanelerde falan oluyor. Dezenfekte alın. Dezenfekteleri ama hemen kullanmayacaksınız. Ben yirmi tane sıkayım, ben on tane sıkayım falan yok. İki fıs fıs yeterli. İki fıs fıs sıkıyorsun. Sonra şöyle şöyle falan yap. Şurana falan da sıkabilirsin iki fıs fıs. Hiç sıkma da demiyorum. İki fıs fıs yeterli. Onları güzel gene sıkıyorsun. Şöyle falan yapıyoruz. Sonra işte kötü yerlere dokundun mu? Kötü pis yerlere dokundun. Hemen git ama elini sakın şöyle suyla duvu, suyla duvarlarını vın koşma. Okullar içinde, okulda şey için de yeterli. Sabunu al. Güzel güne yıka şöyle anlattığım gibi içinden yirmi ya da elliye kadar say. Yani bu verdiğim şeyler işte inandırıcı gelmiyor olabilir ama koronavirüsü Türkiye'ye de geldi. Ve bunun için alınacak önlemler de anlattım ben. Hepsini anlatmasam da yeteri kadar anlattım. Bir de meyve yiyeceğiz arkadaşlar. C vitamini meyveler yiyeceğiz. Meyve yersiniz. Portakal mesela. Onlar da işte koronavirüsten falan gidebilir. Çünkü meyve sağlıklıdır. C vitamini, C vitamini falan vardır. Ben iyi mi dinlemişim lan? Aa, bir de şey ee, öksürürken Şöyle elinizi öksürmeyeceksiniz arkadaşlar. Elinizde mikrop oluyor öksürürken, hapşırırken de öyle. Hapşırırken buraya hapşırmıyorsunuz, hayır. Bence burada da mikrop yaşayabilir arkadaşlar. Bence mendili yetiştiremezsiniz burana. Ama mendil yanımda var dersiniz. Peçeteyi alalım. Dur dur örnek yapayım. Mendil elimde. <coughs> Öksürdüm. <coughs> Çöpe at. Bu elime geldi mi? Elime öksürdüm mü? Bir şey yok. Mendili yetiştirenler için böyle yapabilirsiniz. Bunun kolay yol, yollarını anlatmaya çalıştım. Tamam. Oh.
Gülemiyor sınıfta değil bana.
Az ben. Evet arkadaşlar, ben alınacak önlemleri anlattım. Şimdi testime edelim. Bir bütünün içinde kaç, ya bunu yapmıştım. Aşağıdaki e, şekillerde verilenlerden hangisi birim ifade eder? Bu cevabı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane var diyelim. Birisi boyanmışsa birim kesir diyor. Ama işte dördü boyanmış, beşi boyanmış derseniz o e, ne neydi? Kesir demektir. Bak e, o dokuz tane şeyin işte yuvarlağın içinde biri boyanmışsa birim kesir. Eğer e, bir şeyin içinde dört tane ya da işte beş tane altı tane boyanmışsa e, kesir diyoruz arkadaşlar. Ben yaptım. Yukarıdaki sayının doğrusunda e, dört, dört, e, onda dört kesirin aşağıdaki ifade eder. E, bir, iki, iki, üç. Ay! Kalemim düştü arkadaşlar. Ben C diyorum. Evet. Birim kesir zaten. Birim kesir ben. İşte sana inanmıyoruz filan. Birim kesir. Şurada yazıyor. Biri boyanmışsa birim kesir diyoruz. İşte ee, şurada örnekte var zaten şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya yapmıyorsunuz demeyin arkadaşlar ya. Ben sayfam gitti. Şöyle ben bunları niye yaptım o zaman? Ben anlamadığım soruları boş bıraktım tabii ki de. İnsafa gelenler, bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, bir inansa, uzansak sonsuza. Ya ben bunu ne zaman yapmışım?
Oha, iki yüz doksan bire geldim. iki yüz altmış, heh, tamam buldum arkadaşlar. Yukarıdaki e, şekilde boyalı kısma karşılıklı gelen kesir aşağıdakilerden hangisidir? Sorum şu arkadaşlar. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizde üç, sekizde üç var mı? Cevap A şıkkı. A da vardı çünkü A şıkkında. Şimdi on ikinci soru. Elif. <laughs> Benim ismim Elif. <laughs> Gerçek ismim Elif Su ama benim göbek adım Su ve Alara olduğu için yani X ismim var. Burcum yay falan. Boyum bir kırk altı. Şimdi Elif, benim adım Elif. Elif, annemin yaptığı pizzayı yedi eş parçaya bölüp iki parçaya yedim. Buna göre Elif'in yediği pizza miktarı aşağıdaki kesir sayılardan hangisi ifade eder? yedi. yedide iki diyorum. Bitti arkadaşlar. Şimdi arkasını yapacağım. Şimdi altmış dokuz sayfa kitabın üçte birini okudum. Geriye kaç sayfam kaldı? altmış dokuza hemen. Bak şimdi şöyle şöyle sorularda size hemen söyleyeyim. altmış dokuz sayfa kitabımın üçte birini okudum. Bir ini diyor. Üçte bir ini. Hemen söyleyeyim. altmış dokuzu üçe bölüyorsunuz. Aslında altmış dokuzda işte üç kalırsa beş kalırsa ee, o şuradaki soruyla çarpıyorsunuz. Ama burada bir dediği için, yani üçte birin dediği için çarpmaya daha gerek yok. Sizden istediğim altmış dokuzu üçe bölün yeter. Sınavlar için de çıkıyor bazen sorular. Ben yine de anlatıyorum, ne bileyim. Tamam, altmış dokuzu hemen üçe bölüyorum. üç, altı, iki, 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 altı, çıkart dokuz, üç, altı, dokuz, üç, dokuz, cevap A, yirmi üç. Yaptım, böldüm, böldüm. İnanmayanlar için böldüm, böldüm. Biraz size mi getireyim? Şimdi yetmiş iki şekerin dokuzda bir ini arkadaşıma dağıttım. Arkadaşlarıma kaç şeker dağıttım? Ee, ilk başta söylediğim gibi hemen yetmiş ikiyi dokuza bölüyorsunuz. Böyle de yapabilirsiniz. sekiz kere yetmiş iki hemen cevap zaten sekiz olduğu için A. Şimdi otuz altı tane boya kalemimin dörtte birini kaybettim. Annem bana on iki T L daha on iki, on iki tane daha boya kalemi aldı. Buna göre kaç, e, kaç kalem oldu?
Hemen otuz iki, otuz altıyı dört ile bölüyorsunuz. Sonra çıkan sonuçla da on ikiye ekliyorsunuz. Arkadaşlar şuraya, şuraya hemen küçük yere yapayım. Arkadaşlar bu arada videom hemen biterse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. dokuz kere dört zaten otuz altı hemen. Şimdi on ikiye dokuz ekleyelim. Ekle dokuz, iki daha. İyi. Ay iki, on bir, on bir, yirmi bir. Şıklarda hiç yok. Lan ben yanlış mı yaptım? Dur. Lan silgi de almadım. Şimdi dur arkadaşlar, ben odamdan hemen silgiyi getirip geliyorum. Uuu, silgimi aldım odamdan. Bu benim silgim değil aslında. Benim silgim de şu an odamda. Kullandığım babam bana hediye aldı. Bu arada baban nerede filan? Benim senin baban nerede diyorsanız benim babam işte orada da. Boztepe'de. Şimdi dur bir de bir daha böleceğim ya. Hı. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, dokuz, dokuz, on sekiz, yirmi dört, otuz altı, otuz altı çıkart, sıfır, sıfır. Şimdi on ikiye dokuz tane diyor lan, tane deyince çarpma yapılmaz mı? Akılsız. Hı, hı. Tane on iki tane. Tane deyince çarpma yapılır arkadaşlar. Aklınızdan çıkartmayın. La ben de topluyorum. Cevap yirmi bir çıkıyor. Şıklarda yirmi bir yok. Ben de diyorum tane deyince hemen aklıma gel. Tane deyince çarpmaya kalır. Şimdi dokuz, on sekiz. La on. Lan. Ya anne şıklarda hiç yok ki bu. Ya hayır ya. Bir, bir daha toplayacağım. dokuz, iki daha on birin biri yok. Lan. Şıklarda dokuz var. Ben bir daha niye? Of. Tamam, dokuzu işaretleyeceğim. Çünkü arkadaşlar bir daha e, on iki tane demişti. otuz altıyı dörde bilirsek de A şıkkında, yani A cevapta dokuz varmış. Yani bir daha çarpmaya toplamaya gerek yokmuş. Şimdi öbürlerini kendim yapacağım. Annemin aldığı dört düzine bardağı eve gelirken e, sekizde bir ilk kırıldı. Geriye kaç bardak kaldı?
Hemen dört yüzüne. Şimdi on iki ile hemen dördü çarparız. dört yüzüne de on iki ile dördü çarparım. iki ile dördü şu köşeye bir yapayım. dört, sekiz, kırk sekiz. Lan cevap kırk sekiz ya. A'da da kırk sekiz var. Oy çok iyi gidiyorum inşallah. Deme, deneme sınavından yüz alırım. Yani hepsi doğru yapalım ya da bir yanlış anlam ne olursun. Bak bu kadar da ders çalıştım. Sen beni kırma hadi kırma. Amin inşallah inşallah. Tamam. Ölümünün üstüne ne olursun. Oh Allah'ım. Kitap, kitabımızdaki elli dört elli dört hikaye kitabının altını e, altıda birini dağıttık. Geriye kaç kitap kalmış? O zaman e, elli dördü şeye böleceğiz. altıya şuraya. altı, on iki, altı, on iki. dört, dokuz, dokuz kere altı, elli dört. O zaman cevap dokuz, tamam. dokuz var A'da. Şurayı sileceğim. Başka bir yere yaptığım için. Şimdi arkadaşlar bir kolideki otuz altı yumurta kırı, e, bir kolideki otuz altı yumurtanın altıda bir kırıldı. Geriye kaç yumurta kaldı? otuz altı. otuz altıyı hemen altıya bölerim. altı kere altı otuz altı hemen. E, cevap kırılmış. Lan cevap yok ki. E, bir koli nasıl ya? Şimdi bir kolideki otuz altı yumurtanın altıda biri kırıldı. Geriye kaç yumurta kaldı? E, cevap otuz altıyı altıya böldüm. Yok yok, ben bu soruyu anlamadım. Şuraya bir çarpı işareti koyayım. Yani anlamadım değil de işlemini yaptım. Bundan yetmiş iki programı seksen bir ine Elif'i dokuzda bir ine Elif Efe çözdü. yetmiş ikiyi ilk sekizde böleceğiz. Sonra yetmiş ikiyi dokuzda böleceğiz. Tamam. dokuz, sekiz, yetmiş iki çıkart dokuz cevap. Şimdi yetmiş ikiyi dokuza böleceğiz.
Ee, sekiz sonra yetmiş iki çıkart. Cevap sekiz ile dokuz. Hey, toplamını toplamı diyor. dokuz, sekiz, dokuza sekiz ekledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Cevap on yedi ha. Şimdi yetmiş ikiyi sekize böldüm, cevap dokuz çıktı. Sonra yetmiş ikiyi dokuza böldüm, cevap sekiz. İkisini toplayınca cevap on yedi yaptığı için ben de hemen A şıkkında on yedi vardı. Zaten toplamını soruyordu. Bak bir de okuyorum. yetmiş iki pro problemin sekizde birini Elif, dokuzda yine Efe dokuzda yine Efe çözdü. Elif ve Efe'nin toplamı kaç problem çözmüştür? Oh oh. Arkadaşlar ben biraz dur durduracağım kamerayı. Arkadaşlar benim Brawl Stars'ım da var. Da Yalın Gürsay bir yorum mu falan yazmış. Yalın'la aynı sınıfta olduğumuz için Yalın'a soracağım bunu.
Havayolları olmak üzere pek çok havayolu şirketlerinde her gün yurt dışına gidip gelen zorunlu olarak seferler nedeniyle yirmi bine yakın kaptan, hostes, teknisyen, şef her gün uçuş çalışanı var diyor.
Yalın Gürsoy. Şuraya basıyormuşum. Arkadaşlar şimdi ee, kaldığımız yerden devam edelim. kırk sekiz sayısının altıda biri otuz üçten kaç eksiktir?
Ve bu uçuş çalışanları on iki saat süren uçuşlar çok da fazla dinlenmeden yine seferlere devam etmek durumundalar.
Cevap.
Yasak aracılığıyla maske kullanmaları engellenmiş.
Tam cevabını da yaptım. Ee, kırk iki kurabiyenin altıda bir ini sattım.
Yani kullanamıyorlarmış. Nylon vena cava ve herhalde güvenlik olabilir diye düşünüyorum.
altıda bir ini yedim. Şimdi kırk ikiyi altıya bölelim.
Sebebini bilmiyorum. Ee, bununla ilgili yeni bir düzenleme yapılamaz mı?
altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, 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 on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki.
Ki uçuş esnasında kullanacak maske kullanmaları yasak. Ee, yanlarında taşıdıkları maskeleri ya indikten sonra ya da kaldıkları otellerde ancak kullanabilirler.
on yedi kere altı, kırk iki zaten çıkar.
Uçak içerisinde sadece şüpheli bir vakayla karşılaşılır ise kullanma prensipleri varmış.
Cevap yedi. Şimdi yedi ile de altıyı toplayalım.
Bunun da yine çok ciddi prosedürleri varmış.
Ee,
Yani uluslararası prosedürleri varmış.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, on üç.
O da tartışmaya açık ama, ama Korean
Cevap dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Cevap on üç.
Evet, güvenilir bir kaynak.
Şimdi dili altıya çarparsak on dört çıkıyor.
Dolayısıyla diyor ki acaba bununla ilgili bir e, hani bu konuyu gündeme getirerek bu konu
Yok, yok. Tamam cevap. Ee, ben bunu